Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte deste videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi destemizde şu an Prens, Binici, Valkür, Goblin Fıçısı, Tomruk, Mega Şövalye, Prenses ve İskelet Ordusu mevcut. Bu X, e, destenin X ortalaması üç nokta dokuz puanına sahip arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir deste deneyeceğiz şimdi. Savaşta da bunu kullanacağız. Gördüğünüz gibi on ikinci seviye Prens, on ikinci seviye Binici, on ikinci seviye Valkür, Goblin Fıçısı, bunları anlattım arkadaşlar. Şimdi biz maçımıza girelim. Burada arkadaşlar yeni bir etkinlik mevcut. Bakın gördüğünüz gibi İskelet Ejderha, İskelet Ejderha istilası diye. Ona da arkadaşlar bir uğrarız. Eğer beş bin yüz bir kupa. Şimdi adamın arkadaşlar deste atmasını bekliyorum. Yani kart atmasını bekliyorum. Attı. Birazcık bize vurabilir o. Tamam. Şimdi şuradan şunu atalım. Elimizde Prensi ve Eter arkadaşlar. Eğer bizim oda Valkür ölürse Prens onu atacağım. Planım o yönde. Evet, tamam. Dediğim doğru çıktı. Yakında patlayacak ama biraz bize vuracak o birazcık ya. Yok, etkileme, tamam, sıkıntı yok. Etkilemedi. Bizim Prens ona tek atar arkadaşlar. Atamadı. Çünkü arkadaşlar vuracak. Sağdaki de iyi çalıştı ya bahaneyle. iki yüz iki yüz götürüyor şu an. Bayağı vurdu bizim kuleye. Şu an avantajlı arkadaşlar. Şu an yine dev iskelet atacak o. Onu bekliyor. Şuradan atsın mı dev iskeleti? Adam bilmediği bir şey var. Bende mega şövalye mevcut. Onda da prens varmış. Şuraya atarsa inşallah. Aldı kuleyi o bizim de. Mega şey, dev iskelet atacak arkadaşlar. Onu, onu bekliyor. Bak dediğim doğru çıktı. Aslında dev iskelet sıkıntı yok. Ben o kuleyi alacağım şimdi.
İyi dikkatli attı bizimkiler arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yine kara prens attı. Çok değişik bir destesi var adamın. Şuraya şunu at. Tamam. Soldan geliyor gerçi ama gelsin. Tomruk atacak ona. Tahmin doğru çıktı. Aslında tomruğu sıkıntı yok. Bizim ama şimdi avant dezavantajımız var arkadaşlar. Bizim kulenin canı çok az kaldı. Biraz savunma odaklı gideceğiz ama o bizi alacak şimdi. Benim iksir atmamı bekliyor. Şey atacak. Fıçı atacak. Ben onu bekliyorum arkadaşlar atmasını diye. Vurdurtma. Roket atıyor bak. İşte. Roket atmasaydı biz bunu arkadaşlar alırdık sol kulesini. Bir deneyelim. Diğer maçımıza gelelim arkadaşlar. Bu maçı kaybettik. Olsun, sıkıntı yok. on iki seviye, on seviye. Çok güzel. Harika bir eşleştirme. Şimdi direkt saldırı yapsam bina kart olabilir. İskelet ordusu olabilir. Binici mi kullanacağım? Yok, mezar kasası var. Şey neydi o? Sen vurma ya. Mini P K. Sağdan geliyor. Mini P K'ya bak. Terör istedi ya. Gördüm. Çok değişik tuhaf desteği. Bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu indiririm şimdi ben bunu. Hadi. Mini P K can sıkıyor ya. Bu adam troll mü anlamadım ki. Baksanıza arkadaşlar. Devamlı bina kartı olarak oynuyor. Bak yine, yine mini P K attı. O zaman bu çok şey oynamıyor herhalde. Ya bu aniden iki x'i bekliyor arkadaşlar. Atak yapacak şu an. Onun amacı o yönde. Şimdi yine bu. Vurma. Bir dakika.
iki x geldiği an büyük bir kart açacak. Çıkarsın yine elinden şu kartları ya. Şu şeyi binaları yine çıkarsın bekliyorum arkadaşlar. Çıkardı. Mipekka ne kadar can sıkıyor ya. on iki seviye tabi yani az buz da değil. Çok can sıkıyor arkadaşlar Mipekka yaz. Çıkartıyor. Bak. İşte bu. İşte bu can sıkıyor arkadaşlar. Şimdi. Ayna mı kullandı o? Şansın. Bekle şimdi. Yani gördüğüm tuhaf bir desteydi arkadaşlar. Buna pek şey diyemeyeceğim. Yani sadece üç kart üzerine oynadı. Hatta yani dört beş kart yani sadece mezar taşı olarak, mezar taşı olarak oynadı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şu mezar taşı nerede? Şu an ben onu bulamadım. Evet bulamadım. Yani niye bulamadım? Neyse dur. Yani bir şey diyemeyeceğim şimdi. yirmi tane prens ödülümüzü aldık. Aslında prensi on üçüncü seviye yapabiliriz. Fakat şu anlık gerek yok arkadaşlar. Bir maçımıza daha girelim. Bakalım bu maçı yine on iki seviye getirelim. Yani anlamadığım olay şu yani ben onuncu seviyeyim. onuncu seviyeye niye on iki seviye getirsin ki? Adam direkt roket attı ya. Şimdi beş sekizi kom sekiz yapabilir miyim acaba şimdi? Şimdi bak şuradan bir dakika şunu deneyelim bir. Engelleyecek mi acaba onu merak ediyorum. Bina kartı almış. Tamam bina kartını çıkardı o. Bizim Valkür vurdurtmayacak. Roket, fıçı.
O zaman şöyle yaparız. Tam ortaya. Bakalım yine bina kat çıkacak mı? Kara Prens çıktı. Sen can sıkma ya. Bizimki fazla vuramadı ona. Bina kartını birinci için bekletiyor. Benim prensi gördü. Bir kere dönse çok güzel olur ha. Bir iki defa dön. Tamamdır. Yeter. Yeter. Bakalım ona vurutacak mı? Tomruk var. Sen yine at bina kartını. Ben bekliyorum hadi. Bu roket atarak şey almayı düşünüyor arkadaşlar. Kuleyi almayı düşünüyor. Tamam, bunun taktik belli. Roket. Tomruk yok elinde. Şu an tomruk atmasını bekledim ve açıkçası çok zarara geçti adam. Yine bina kartını atacak. Tesla'yı atacak. Zaten ben onu bekliyorum. Roket atacak arkadaşlar, yine bekliyor bu. Bak görüyor musun? Tam yani vurmak lazım arkadaşlar. Sol kuleyi alacak çünkü o. Roket atacak. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi kazandık. Böyle arkadaşlar çıkıyor arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi böyle insanlar çıkıyor karşımıza. Sadece roket atarak, kulenin canını azaltarak böyle taktik yapanlar da var. Fakat açıkçası şu an kaybetti. Ve biz kazandık. Arkadaşlar desteğimiz iş yapar bir deste. Şunu ödülümüzü alalım bir, bir dakika. Şuradan ödülümüzü alalım biz. bin üç yüz kırk altın, iki tane yeşil taş, bir tane destansı yükseltme kartı, otuz bir tane kraliyet paketi, otuz dokuz tane, şimdi ismini unuttum. Unuttum arkadaşlar ismini, neyse. on dört tane şifacı geldi. Neydi onun ismi ya? Bir şey ruhuydu da ne ruhuydu bir dakika.
Neyse arkadaşlar, gözükmüyor. Onu ben bulamadım şu an. Arkadaşlar destemiz bu. Tekrar göstereyim size. Arkadaşlar biz videomuzu bitirelim. Videomuzu beğenmeyi, beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.